Değerli arkadaşlar, yeniden sizlerle birlikteyiz. WBC Mauricio Süleyman'dan yine bir açıklama var. Çünkü dün çok farklı konular hakkında açıklamalarda bulundu Talksport'a. Süleyman, Joshua bu yaz Fury'nin zorunlu rakibi olabilir dedi. Bu haberin detayını sizlere aktaracağım. Ben öncelikle haberin detayını sizlere aktarayım. Az önce web sayfamızda paylaştım. Lütfen web sayfamızı sık sık ziyaret etmenizi ben yine hatırlatmak istiyorum değerli arkadaşlar. Bana çok büyük bir destek olmuş olacaksınız. WBC Joshua'yı Fury'nin zorunlu rakibi yapabilir. WBC Başkanı Mauricio Süleyman, Fury'nin bu yaz ringe çıkmayı çok istediğini ancak bunun mümkün olmadığını ve 3 numarada bulunan AJ'yi Fury'nin zorunlu rakibi olarak atama yapabileceklerini söyledi. Süleyman, WBC Yönetim Kurulu'nun çok yakın bir zamanda Tyson the Gypsy King Fury'nin zorunlu rakibine karar vereceğini söylüyor. Böyle bir durumda Anthony Joshua'yı Fury'nin zorunlu rakibi olarak seçmek çok aptalca olur dedi haberde. Çünkü Joshua'nın planları var. Çünkü Joshua Aralık'ta muhtemel Wilder'la yapacağı mega maç öncesi 12 Ağustos'ta zaten Dillian The Body Snatcher Whyte ile rövanş maçı yapacak. Böyle bir ortamda Joshua zamanını Fury ile boşa harcamayacaktır dedi haberde. Joshua sürekli inatçılık yapan Fury ile yeniden bir bilinmez içerisine girip zamanını israf etmez. Fury için en uygun zorunlu rakip şu anda WBC'nin 2 numarası ve eski çoklu kemerler ağır siklet dünya şampiyonu Andy Ruiz Jr. olacaktır. Çünkü Andy de bu maçı yapmayı çok istiyor. Muhtemelen WBC bu yaz yapmayı planladığı maç için Fury'ye yardımcı olmak amacıyla 3 numarada bulunan Joshua'yı sembolik olarak zorunlu rakip olarak atayabilir dedi haberde. Gerçek olan bir şey var ki Joshua böyle bir teklifi geri çevirecektir. Joshua zaten geçen hafta bu konuyla ilgili açıklamasını zaten yaptı. O haberi paylaşmıştık. Eddie Hearn de söyledi. Hani artık planlarımız var. Bu planlarımızdan asla dedi sapma yapmayacağız demişti Eddie Hearn. WBC'nin bu yaz muhtemel Fury'nin zorunlu rakibini bulabilmesi için sıralamalardan aşağı doğru inerek müsait olan ve bu maçı isteyen bir rakip bulması gerekecek. Fury için riskli seçenekler. Eğer 2 numarada bulunan Andy Ruiz maçı kabul etmezse daha sonra 4 numarada bulunan Frank Sanchez veya 5 numarada bulunan Arslanbek Mahmudov'dan Fury'nin zorunlu rakibi olmaları istenecektir dedi. Sıralama bu şekilde. Ancak Fury bu her iki adamla da karşılaşmak istemeyecektir. Çünkü bu iki adam Fury için son derece riskli ve kaybetme ihtimali var.
34 yaşındaki Fury'nin son dönemlerdeki tutma, güreşme ve çullanma tarzı yeni stili Sanchez ve Mahmudov karşısında çok yanlış bir stil olur. Fury, antrenörü Sugar Hill ile son dönemlerde uyguladıkları journeyman tarzı. Hani yani böyle alttan gelen, böyle işte sürekli birileriyle maç yapan bir stile sahip bir boksör gibi dövüşürse Sanchez ve Mahmudov kesinlikle başarılı olacaklardır dedi haberde. Fury muhtemel Aralık'ta Suudi Arabistan'da devasa ödeme karşılığında çoklu kemerler ağır siklet dünya şampiyonu Oleksandr Usyk'le tartışmasız şampiyonluk maçını kaçırmayı asla göze alamaz. Şimdiden tahmin edildiği gibi Fury bu yaz Sanchez veya Mahmudov ile karşılaşmak yerine Aralık ayına kadar boşta oturup beklemeyi tercih edecektir. Bir başka detay da eğer WBC Joshua'yı Fury'nin zorunlu rakibi olarak atadığında Joshua bunu geri çevirdiğinde, ki çevirecek, bu durum Joshua'nın bu yıl hali hazırda planladığı iki maçtan haberi olmayan sıradan boks hayranlarının gözünde kötü görünecektir. Ne diyecek insanlar? İşte teklif geldi, Joshua kabul etmedi. Bunların hepsi aslında birer algı operasyonu. Böyle bir durumda Fury ve ekibinin işine çok yarayacak ve onlara kamuoyu önünde puan kazandıracaktır dedi haberde. Hatırlandığı gibi geçen yıl Tyson Fury sanki Joshua görüşmeleri sekteye uğratıyormuş gibi son tarih belirleyerek karşı karşıya gelememelerine sebep olarak göstermişti biliyorsunuz Joshua'yı. Bir başka ilginç detay da Tyson Fury 39 yaşındaki abone rakibi Journeyman Derek Chisora ile yaptığı görüşmeler Joshua ile yaptığı görüşmelerden çok daha uzun sürdü. Hakikaten bunlarla ilgili paylaşımlarımız var. Ne gariptir ki Fury bu süre içerisinde Chisora'ya hadi bak cuma geldi, pazartesi geldi gibi bu şekilde son tarihlerde vermedi. Bu da dikkat çeken detay. Siz de böyle bir ortamda Fury'nin yerinde olsanız Aralık ayına kadar hiçbir şey yapmadan öylece boş boş oturmayı tercih ederdiniz dedi haberde. Çünkü bu yaz Sanchez veya Mahmudov için Suudilerden alınacak devasa ödeme asla risk edilemez dedi haberde değerli arkadaşlar. Tabii ben bununla ilgili hemen şunu söylemek istiyorum. Belki birçoğunuz diyecek ki ya işte Tyson Fury henüz daha 34 yaşında. Arkadaşlar bakın, yaş önemli mi? Tabii ki yaş önemli. Vladimir Klitschko Anthony Joshua ile karşılaştığında 41 yaşındaydı. Ben bunları anlayabiliyorum. Fakat şimdi bizde bu tür şeyler çok itibar görmüyor. Yaşam standardı çok çok önemlidir. Klitschko kardeşlerin yaşam standardı gibi ben pek hatırlamıyorum arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Yani tamam, Floyd Mayweather o da keza kendisine çok dikkat eden bir boksör. Bunların hepsi yaşam tarzınızla ilgilidir. 41 yaşında Anthony Joshua ile karşılaşma yaptı biliyorsunuz ama Tyson Fury o eski Tyson Fury değil. Tyson Fury'nin yaşam standardı hani beni çok ilgilendirmiyor. İşte alkol alıyor, aşırı alkol alıyor. Zaten bu nedenle de Alexander Usyk onu sürekli sarhoş diye ona göndermelerde bulunuyor. İçebilir, beni ilgilendirmez ama siz bir atletseniz, aktif bir atletseniz bunu yapamazsınız. Ben her zaman söylüyorum. Ben Floyd Mayweather'ı alkol alırken görmedim arkadaşlar. Yani emekliliğinde de görmedim. Belki bunu bir prensip yapıyordur. Bunu bilemiyorum. Ama Tyson Fury o bizim bildik, aşina olduğumuz Tyson Fury artık değil. Dolayısıyla şimdi rakipleri var işte az önce haberde de paylaştık. Rakip bulamıyormuş Tyson Fury. Zhilei Zhang var. Zhilei Zhang kemeri Joe Joyce'tan almadan önce bir şey söylüyordu Tyson Fury. İşte ben unutmuyorum bu tür şeyleri. Unutmadığım zaman da bu da sıkıntı arkadaşlar. Yani bu da bana yük oluyor. Dedi ki eğer dedi Usyk'le dedi bu karşılaşma gerçekleşmezse dedi hazır ol Joe Joyce demişti Tyson Fury. Şimdi bunlar insanları heyecanlandıran açıklamalar. Joe Joyce daha sonra Zhilei Zhang'le karşılaştı. Kemerini kaybetti. WBO başlangıç kemeri var. Zhilei Zhang söyledi. Ben Tyson Fury ile karşılaşmaya hazırım. Hem bu adamlar doğulu adamlar. Bunların öyle çok parayla pulla da işler olmaz. Bu adamlar tarihe geçmek isteyen adamlar. Tamam Zhilei Zhang'le de maç yapabilir Tyson Fury. Hani diyorlar ya biz bulamıyoruz. Ya siz kime gittiniz de bulamıyorsunuz? O nedenle ben zaten bir önceki haberimizde WBC'nin kurallarının veya bu paraların boksörlere nasıl verileceğiyle ilgili bu tüm detaylar onlarda yazılı. Dolayısıyla WBC şu anda Anthony Joshua'yı göstermelik, sembolik olaraktan zorunlu rakip gösterecek. Tyson Fury yine bunun altını dolduracak. İşte geliyorum, gidiyorum, şöyle ezeceğim, böyle yıkacağım. Ama Joshua'nın ben zannetmiyorum. Çünkü Joshua yakın bir tarihte öyle tahmin ediyorum ki arkadaşlar. Ya bu benim şahsi fikrim. Deontay Wilder'la yapacağı karşılaşma büyük muhtemel Joshua'nın herhalde son karşılaşması olabilir. Joshua'da bazı kronik rahatsızlıklar var. Dolayısıyla önemli de bir ismi var ve Wilder'la karşılaşması zaten hep konuşuluyordu. Büyük muhtemel. Bu benim şahsi fikrim. Ha belki durumuna bakar orada. Belki bir maçta Tyson Fury ile maç yapmak isteyebilir mi? Bunları bilemiyorum. O nedenle sembolik olarak gösterecekler. Joshua'nın adını yine lekeleyecekler. Bunun açıklaması bu. Bak işte biz ona emir verdik. Tyson Fury ile maç yapmadı olacak ama Joshua'nın planları var. Şu anda idman yapıyor. 12 Ağustos'ta Dillian Whyte'la rövanş yapacak. Bu bir çeşit ısınma maçı aslında. Bu karşılaşma da çok tepki çekiyor ama İngiltere'de satar. Joshua da Dillian Whyte'ı geçer. Bu da Joshua'ya Wilder maçı öncesinde bir moral olacaktır diye düşünüyorum ben. Çünkü Aralık'ta Deontay Wilder'la Anthony Joshua şu anda kontur garanti dediğimiz bir, öyle umarım doğru kullanmışımdır tabiri. Bu karşılaşma garanti değerli arkadaşlar. O nedenle Anthony Joshua'nın şu anda ne dediği belli olmayan böyle sürekli gelgitleri olan Tyson Fury ile vakit harcamayacaktır diye düşünüyorum. Ben Tyson Fury'nin zaten dün Alex Krassyuk de haberi paylaştı. Ben onu şeyde de paylaşmıştım. Sosyal medya hesaplarımızdan da paylaştım. Haber gönderecekler. Yani teklif gidecek Tyson Fury'ye Aralık'ta olası Alexander Usyk'le yapacağı tartışmasız ağır siklet dünya şampiyonluğu karşılaşmasıyla ilgili. Ve bu teklifin içeriğinde zaten Amir Abdullah bunu söylemişti. Bizim yaptığımız teklifler ya al ya bırak git şeklinde olacak. Yani güçlü bir teklif olacak. Ya alacak ya bırakıp gidecek. Dolayısıyla bu aynı tabiri Alex Krassyuk de söyledi. Dolayısıyla ben Tyson Fury'nin bu yaz ringe çıkacağını hiç aklım kesmiyor. Çünkü sıralamalara baktığınızda arkadaşlar bu adamlar tehlikeli adamlar. Tyson Fury'nin de şimdi sahip olduğu stile de ters adamlar bunlar. Tabii şimdi Tyson Fury de yeniden böyle Derek Chisora tarzında kimi diyordu ya, şey diyordu, David Price'la karşılaşacağım diyordu. Emekli olmuş adamı emeklilikten çekip bunları da söyledi Tyson Fury. Ben bunları unutmuyorum. Dolayısıyla şimdi böyle David Price, Derek Chisora tarzında bu tür adamlarla Tyson Fury maç yaparsa bu onun Suudi Arabistan'daki yapacağı pazarlıkta elini zayıflatır arkadaşlar. Hele de bir yenilgi yaşarsa zaten Tyson Fury'nin kıyameti kopar. Yeniden bunalıma girer, bir daha bunalımdan da çıkamaz. Ama Alexander Usyk'le ben söylüyorum her zaman, Alexander Usyk'le veya çoklu kemerlerin sahibi bir boksörle, sonuçta bu boks her an her şey olabilir, el değiştirebilir. Tyson Fury'nin bu karşılaşmayı yapmak durumunda. Buraya kadar gelmişse dolayısıyla aralığa kadar oturacak. Alexander Usyk'le maçını yapacak. O karşılaşmayı da yenilecek ama hatırı sayılır. Bir de emeklilik parası alacak Suudilerden Tyson Fury değerli arkadaşlar. Tyson Fury ile ilgili haberlerde gerçekten geriliyorum. Çünkü arkadaşlar yani yalanı götüremiyorum. Bir insan bende bir kere yalan söylediği zaman o insanın işi bende bitti. Ben ikinci şans verecek hiç halim de yok. Hiç vaktim de yok. O nedenle doğruyu konuşacak. Alexander Usyk de bir kere yalan söylesin, Alexander Usyk'le ilgili de konuşurum. Yalan söylemeyecek insan. Ne söylediyse sözünün arkasında duracak. Beni yeren, beni yükselten bu. Çok özür diliyorum tekrardan. Bir sonraki haberimizde görüşmek dileğiyle diyorum. Esen kalın.